Şimdi yönetmen arkadaşımdan rica edeceğim. Ekranlarınıza bir tweet getirecek, bir sosyal medya paylaşımı. Bakın aslında sosyal medyada en çok konuştuğumuz, tartıştığımız başlıklardan biri de bu. Tahsin Çınar, Doktor Tahsin Çınar şöyle diyor. O doktor ben oluyorum. Cerrahpaşa yönetimi şiddete karşı bizimle olmak yerine şiddete karşı durduğumuz için beni cezalandırmaya çalışıyor. Herkesi tepki göstermeye davet ediyorum. Bu paylaşımı niye yapıyor? Çünkü sağlıkta şiddete karşı çıkan doktora kınama cezası gelmişti. E, dolayısıyla Tahsin Çınar bu paylaşımı yaptı. O doktor ben oluyorum. Cerrahpaşa yönetimi şiddete karşı bizimle olmak yerine şiddete karşı durduğumuz için beni cezalandırmaya çalışıyor. Doktor Tahsin Çınar şu anda canlı yayın konuğumuz. Sayın Çınar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Anlatır mısınız bize nasıl oldu, e, bu e, noktaya nasıl geldiniz?
Ee, ya biliyorsunuz bizim toplumumuzun artık bir kanayan yarası sağlıkta şiddet, e, özellikle sağlık personelleri arasında e, neredeyse normalleşmiş, ne yazık ki normalleşmiş bir olgu. Ee, geçtiğimiz Haziran ayında bizim e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Yoğun Bakım Kliniğinde yaşanan bir şiddet vakası, bir kadın do- doktora yumruklu saldırı sonrası e, biz gereken e, önlemlerin alınmadığını ve gerekli tepkilerin verilmediğini gördüğümüz için e, sendika ve tabip odası aracılığıyla e, altı Haziran Pazartesi günü e, bir günlük iş bırakma eylemi yaptık ve e, şiddete karşı olduğumuzu, şiddet varsa biz yokuz e, dediğimizi ve e, gerekli önlemlerin alınmasını talep ettiğimizi e, dile getirdik. Bu e, eylemimiz gerçekten de e, biz hekimler ve sağlık çalışanları arasında ciddi destek gördü. Fakat sonrasında eylemden yaklaşık bir ay kadar sonra e, sadece bana karşı yönetilmiş e, bir e, disiplin soruşturmasıyla e, karşılaştık. Bunun e, sadece bana karşı yönetilmiş olması da benim e, İstanbul Tabip Odası'nın, Türk Tabipleri Birliği'nin e, hastane temsilcisi e, olmam nedeniyle ol, e, olduğunu düşünüyoruz. E, ve bize, yani bana yöneltilen suçlamalarda da devleti şiddete karşı herhangi bir önlem almıyormuş gibi göstermek, e, devlet büyüklerine ithamda bulunmak, e, hastanede e, çalışanlar arasında ve toplum nezdinde kaos ve infiale yol açmak gibi aslında herhangi bir mevzuatta bir zemini olmayan e, suçlamalarla e, karşılaştık. E, yani savunmamızı yaptık ama e, bizim savunmamızı e, dinlememekte ısrar ettiler ve en nihayetinde bir kınama cezası e, verdiler.
Yani Türk Tabipleri Birliği'nin bu eylemi kaos ve infial olarak mı görüldü efendim?
E,
Yani şiddete karşı çıkmaya Bu şekilde mi değerlendirdiler? Bu şekilde mi değerlendirildi? Biz mi yanlış anlıyoruz?
Evet.
Burada bir yanlışlık yok mu?
Evet, ta, ta, tam, tam olarak metinde bu geçiyordu. Yani şiddete karşı yaptığımız eylemi toplumda kaos ve infial e, yol açtığımızı e, düşünerek soruşturma konusu e, haline getirdiler.
Hı hı.
E, yani biz isterdik ki hastane yönetimi e, ve gerekli bütün idari merciler e, sağlıkta şiddete karşı sıfır toleransla ne gerekiyorsa bizim yanımızda olmalarını beklerdik.
Evet.
E, fakat e, benim temsilciliğim üzerinden e, anladığım kadarıyla e, böyle bir durum yaşansa bile kol kırılsın yen içinde kalsın diyerek e, bir gözdağı verilmeye çalışıldığını düşünüyorum.
Evet. Peki Sayın Çınar, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, e, bu, bu durumu bizimle paylaştığınız için. Peki son durum nedir bu arada, onu da soralım. E, çok kısaca vaktimizin sonuna geldik.
Ha. E, yani son durum biz hani hukuki olarak e, şu an e, bir girişimlerde bulunacağız.
Evet.
Yani bu işin e, aynı zamanda politik olarak da hani şiddete karşı e, duranlara karşı yapılmış bir e, eylem olarak e, gördüğümüzü belirteceğiz. E, ve şiddete karşı durmaktan da bir adım bile geri durmayacağız.
Teşekkür ediyoruz. Doktor Tahsin Çınar bizlerle birlikteydi. Şiddete karşı çıktığı için kaos ve infial yaratmakla suçlandı. Eh, gelişmeler böyleydi. Biz de bu garip durumu sizinle paylaşmak istedik efendim.